Rehberimiz Mustafa Bey'in söylediği gibi bulunduğumuz tekne Ocean Paradise, Okyanus Cenneti. Evet, güzel bir bakımlı tekne. Şimdi Mustafa Bey anlatırken turistlere yukarıda daha keçileri var. Ee, burayı Sultan e, A- Alaaddin Keykubat e, fethetmiş. Fethederken dört yüz tane keçiyle meş, keçilerin başına, boynuzlarına meşaleleri bağlamış. Bir ordu havası vererek gelip bu Alanya Kalesi'ni fethetmiş. Burada da bu keçiler bunun bağımsızlığı olarak dağda, kayalarda özgürce yaşıyorlar. Şu tarafa Arzu Hanım çekebilirsiniz. Kalenin ne kadar burçların yüksekte olduğunu görebiliyorsunuz. Nereden baksan. Ee, Sayın Rehberim, ne kadar buranın yüksekliği? O burça kadar.
dokuz metre yüksekliği var.
iki yüz dokuz metre yüksekliği var.
otuz metre derinliği var.
Buranda otuz metre, şu anda otuz metre derinlikte e, yol alıyoruz. Evet. Mavi Vatan'ın bekçisi, Akdeniz'in incisi. Alanya'dayız. Gerçekten oralara o kaleleri yapmak iki bin yıllık bir geçmişi var. Selçuklu ve Osmanlı bu kaleleri e, bugünkü hale gelmesinde katkı sağlamış. Bakım, onarım ve tamiratını yapmış. Evet, bugün bizlere ecdat armağan etmiş, hediye etmiş. Bugün bu kalelerde Alanya halkına e, para olarak geri dönüyor, hizmet olarak dönüyor. Evet, buradaki esnafımız işte buralarda turistleri gezdiriyorlar. Şu anda bulunduğumuz teknede sadece eşim ve ben hariç hepsi misafirlerimiz, yurt dışımızdan gelen misafirlerimiz var. Evet. Evet, burada arkada da İngilizce olarak iki yüz dokuz metre olduğunu söylüyor. Denizin otuz metre derinlikte olduğunu söylüyor. Evet. Gördüğünüz gibi ama çok temiz, çok güzel bir deniz. Sezonda yavaş yavaş açılıyor, açılmadı deniz ama çok keyifli. Sıcaklık yok, gayet güzel. Vakti zamanı olanların bu mevsimde buraya gelmesine fayda var. Evet, devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, kale devam ediyor. Bu sarp kayaların üzerinde zamanın teknolojisiyle bu kayaları, su- e, surları yapmak gerçekten maharet ister. E, binlerce insan çalışmıştır, bu kaleleri yapmıştır. Oralara o taşları nereden getirdin, nereden yaptın? Evet.
Meçhul.
Meçhul. Bilinmiyor, evet.
Belki devler var. Devler yani kolay değil o taşları kaldırmak. Oraya taş
Yol yok, bel yok. Evet, doğru söylüyorsunuz. Evet, devam ediyor. Arka tarafında çekebiliyorsanız Arzu Hanım. Evet. Surlar devam ediyor.
Yes, now we are seeing exit of the lava cave.
Ganze liebe Söhne hier.
Evet, burada bir mağara var. İleride Aşıklar Mağarası vardı. İki kişi giriyormuş, üç kişi çıkıyormuş mağaradan. Onu da merak ettik. Evet, burada yine.
Ganze liebe Söhne, zehn Meter hoch,
Evet, burada hemen şuradaki mağarayı.
Jetzt wir sehen Phosphorhöhle ist die vorne, Fosforlu mağara, Phosphor Caves.
Evet, şu arkamda da gördüğünüz fosforlu mağara.
You need to come to this side. I show you piranha. But vegetarian. No bro. They eat only bread. Look, look here, here, here. Maşallah, maşallah. Balıkları görüyor musun?
Evet, şu anda e, bunlar balık mı?
Louis avlayacak onu.
Aa.
Louis, oltanı güzel aç. Sonra uğraşma. Tamam. Yes, please. Ist deine Mann? Okay, halten. Nicht halten,
Evet, şu anda balık avlama molası verdi. E, Kaptanın e, çocuğu Luis e, şimdi o, oltayı atacak. Evet, mağaraya doğru giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kaptan en tarafta Titanic gibi en baş tarafa durdu. Komutu verdi, durdu bakalım. Burası fosforlu mağara. Balıkları Arzularım şuradan bakarsın, balıkları çekebilecek misin? Evet, oradan balıkları çek. Çekeceklere bakalım. Evet, oltayı salladılar. Bakalım kısmete ne gelecek? Hangi balık yakalayacaklar?
Balık yesin. Rolanti de gitsin baba yavaş yavaş.
Keiner ist mehr. Ah, da.
Piranha is coming. Rolanti de git geriye. Hızlı değil, hızlı değil. Gitsin, köpük yapsın. Gitsin ki köpük yapsın.
Aa, balıkları görüyor musun orada? Bak bak orada balıklar. Oo, grup haline balıklar. Yaklaştırabilirsen kadrajı. Oo, ben görüyorum orada.
Balığı huylandırmışlar.
Hangi balık kaptanım bunlar?
Louis, hazır ol. Patlat.
Aha bak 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 bak, bak görüyor musun balıkları?
Boş koy, boş koy, çabuk ol.
Bak, bak. Evet evet balıklara bak. Of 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 balıklara bak, gerçekten görülmeye, yaşanmaya değer. Geliyorlar balıklar. Of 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 of.
Aslan.
Aha, yakaladı bir tane, geliyor. Evet.
Mister Louis.
Küçük Lu- Louis yakaladı bir tane. Bravo Louis. Bravo Louis.
Bravo for you.
Evet.
Ah, ah, normal.
Ka- <laughs> Kaçırdı geri.
Applaus.
<laughs> Yeniden at. Oo, balıklara bak. Arzu Hanım, sağ tarafa görüyor musun? Fosforlu yere. Balık.
Şöyle git.
Evet, çekiyorsun, evet. Evet.
Bekle baba. Şöyle gir abi.
Nē, tās fosforizējas ir pilns.
Evet, ben şöyle bir aşağı ineyim. Bakayım aşağı.
Ja grib saulītē, tad var redzēt, re, cik viņas fosforizējās.
Baba misinesine basma attığı zaman bir şey olmaz.
Aha, tamam. Şöyle geçeyim. Şu köşeye geçebilir miyim Musa Bey?
Geç baba.
Evet, Titanic gibi teknenin en son tarafına geçtik.
Çok iyi.
Balıkları görüyor musunuz? Yani burası fosforlu mağara. Evet.
Evet. Rolanti al baba. Geliyorlar Luis.
Evet. Hadi Luis, hadi bakalım balık ne yakalayacak? Of of, balıkta koca koca balıklar var. Of.
At at, boş koy, boş koy, Luis, boş koy, boş koy.
Oh.
Boş koy. Boş koy.
Oh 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 oh.
Boş koy Luis.
Evet, kaptan da simit ve ekmek atıyorlar. Besliyor.
Boş koy Luis, boş koy.
Balıklar da bunu biliyorlar.
Boş koy. Geldi, aldı. Çek.
Evet evet, Luis yakaladı bir tane, geliyor şu anda, çekiyor.
Ama onu gösterelim, geri bırak.
Evet.
Tamam yeter. Allah bir bereket versin.
Evet. Yakaladı bir tane, gördüğünüz gibi. Aha, yakaladı. Evet. Bir alkış, bir alkış. Evet.
Applause for Luis.
Evet, alkış. Evet.
Very good.
Evet ama tabii Luis kıyamıyor. Balığı geri atacağız. Evet, geri attık.
Bye bye.
Evet. Geri attık.
Ben oltanı topla babacığım.
Burası da çok rahatmış yani. Gerçekten <laughs> rahatmış.
Evet, kendime özel yaptım.
Öyle mi? <laughs> Burası kaptanın özel yeriymiş. Kendimi Titanic'teki gibi hissediyorum. Güzel, havada güzel gerçekten. Tam Alanya'ya gelecek zaman. Ne çok sıcak ne soğuk. Harika bir dönem. Evet. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Gezimize devam ediyoruz. Evet, tekne turumuz devam ediyor.
Okay, my Belo Eklerin is fertig hier Jetzt langsam, langsam zurück.
Benim sol tarafımda aynı zamanda teleferik de var. Kaleye çıkan. Kleopatra plajı dört kilometre uzunluğunda fevkalade çok güzel bir plaj.
It's uh, it's raining, it's finished here. Now we are going slowly, slowly back to hometown. Thank you very much for today.
Meşhur, Alanya'nın en meşhur plajı.
See you soon again, okay?
Aynı zamanda oradan gördüğünüz gibi teleferikle de kaleye çıkılabiliyor.
Dankeschön.
Evet. Şimdi buradan Kleopatra plajının önünde devam ediyoruz. Turumuza bakalım nereye götürecek. Rastgele dedik. Gidiyoruz bakalım.